Herkese iyi akşamlar. Tüketici Konfederasyonu Sigorta Komisyonu'nun hazırladığı Sigorta Gündemi canlı yayınına hoş geldiniz. Yine çok değerli konuklarımla ve yine çok önemli bir konuyla siz değerli tüketicilerle ve izleyenlerle birlikte olacağız. Şimdi yavaş yavaş konuklarım da yayına katılmak için hazırlar. Konuklarım da yayına alınca tekrar yeni bir anonsla ve yeni bir başlıkla artık yayınımızı açacağız. İzninizle hemen konuklarımı alıyorum. Evet. Değerli konuklarım da yayına iştirak ettiler. Vahit Bey ve Tuna Bey. Öncelikle kısa kısa konuklarımı tanıtayım. Sonra onlar tabii kendilerini tanıtırlar. Çok değerli avukat Tuna KAYIPAK aramızda. Özellikle sigorta hukuku ve değer kaybı konularında uzman bir avukat kendileri ve konunun hukuki taraflarını, ihtilafları ve olabilecek tüm senaryoları burada kısa programımızda konuşmaya çalışacağız. Diğer konuğumuz ise çok değerli sigorta brokeri Vahit ÇATALKAYA. O da konunun sektör tarafında, sigortalı tarafında nasıl olduğunu ya da süreçlerin nasıl ilerlediği konusunu konuşacak. Konu şundan önemli değerli izleyiciler. Değer kaybı artık otokaza sigortalarının ayrılmaz bir parçası oldu. Ve her acente ve her avukat neredeyse sigortalılardan, tüketicilerden gelen bu taleplerle haşır neşir oluyorlar. Keza işte bir hasar anında, bir kaza anında sigortalılar da hem çevrelerinden hem de belki servislerden bile hatta yönlendirmeler alıyorlar. Şimdi bu konuyu değerli konuklarla konuşalım. Öncelikle yayınıma hoş geldiniz değerli Tuna Bey, değerli Vahit Bey. Nasılsınız efendim?
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhabalar. İyiyim, teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı.
Çok çok teşekkürler Tuna Bey. Vahit Bey, önce isterseniz şöyle kısa kısa bir sizden bahsedelim. Hem de konuyu açalım. Nedir bu değer kaybı? Ne oluyor yani? İşte kaza yapınca mı oluyor yoksa poliçenin bir teminatı mıdır? Buna nasıl bakmamız gerekiyor?
Şimdi aslında her sigorta ürünü gibi değer kaybı konusu da, değer kaybı teminatı da bir ihtiyaçtan başladı. İhtiyaçtan doğdu. Ondan sonra şekil değiştirdi. İlk başta bu değer kaybı nedir onu anlatmak lazım. Şimdi bir kazaya karıştığı zaman iki araç ya da işte çoklu araçlarda diyelim bir araç kazaya karıştığı zaman artık o kazalı bir araç sınıfına girdiği için Türkiye'de değişen olduğu için ya da boyalı olduğu için artık eski satış fiyatından satılamayacak. Orada bir kayıp olacak. Bunun adına değer kaybı deniyor. Bu aslında sigortanın konusu değildi ilk başlarda. Sonra yavaş yavaş bu sigortanın konusu haline gelmeye başladı.
Ben de tabii Tuna Bey'e de sorularım olacak ama önce şunu açıklamamız lazım. Bu aslında trafik sigortası karşı tarafa verilecek zararları karşılıyor. Bedeni ve maddi zararları. Bu da maddi zararlardan bir kanal aslında ve bunu aslında trafik sigortasının konusu ve karşılaması gerekiyordu. Ancak hem sigorta şirketlerinin bu konuda hep topu taca atmaları tabiri caizse nedeniyle hem de sigortalıların çok bilmemesi nedeniyle bildiğim kadarıyla çok sigorta şirketleri bu ödemelere yapmamaya başladılar. Bu da önemli bir sorun oldu. Onu da konuşmak isterim Tuna. Benim de birkaç notum var. Onu da soracağım yakalamışken.
Tabii ben de hem izleyicilerden gelen notlar var, hem de sektörden aldığım notlar var. Bunları evet biraz böyle pratikte değerlendirmeye çalışacağız. Peki Tuna Bey, bir sigortacı tarafından açıklama bu şekilde. Siz bir konu uzmanı avukat olarak konuya nasıl bakıyorsunuz? Biz değer kaybı deyince ne anlamalıyız?
Şimdi öncelikle aslında Vahit Bey çok güzel bir girizgahta bulundu. Öncesinde sigorta şirketi teminat alanında değer kaybı dediğimiz bir clause yoktu, öyle bir ayrımımız yoktu. Bu değer kaybı ne zaman gündeme gelmeye başladı? Aslında şu an ismini vermeyeceğim bir platformda ve bunun öncesinde bu internet mecraları olmadan önce aracın piyasada alış satış sürecinde bir aracın başka bir araca göre herhangi bir şekilde kazasının olmaması, Vahit Bey'in de dediği gibi boyasız, değişensiz hep başlıklarımız bu şekilde ilerler. Bu sefer bu insanların diğer arabalara göre rayicinin daha yüksek olmasından kaynaklı olarak yani böyle bir olmaya başlıyor ve diyor ki kardeşim senin araban kazalı. Öncesinde sen bu aracına bir değişen bir parça var, bir onarım görmüş bir parça var ve bu noktada artık insanlar sahip olduğu malın kendi kusuruyla bile olmasa dahi durduğumuz yerde park halindeyiz, geldiğimizde bir araba çarptı. Peki bununla alakalı bu sorumluluğu ben kime yükleyeceğim? Artık sigorta şirketleri insanların kanayan yaralarını aslında poliçe limitleri dahilinde böyle bir teminat altına alma noktasında değer kaybı dediğimiz bir şey ortaya çıkmaya başladı. Bu değer kaybı aslında şöyle açıklayabilirim sizlere. İkinci el araç piyasasında bir kaza meydana sonra dilerse orijinal parçayla değilsin, yedek parça değil, tamamıyla orijinal ilgili markanın, modelin tamamıyla fabrikasından çıkma bir şekilde bir değişen olsun ya da bir onarımı görsün. Yine de tramer kaydına böyle bir kaza işlenmesinden kaynaklı olarak artık bizim aracımıza bir değer kaybı tazminatı dediğimiz bir tazminat gündeme geliyor. Çünkü ben aracımı kazasız haline göre artık daha düşük bir fiyatla satmak zorundayım. 500 bin liralık bir aracım olsun. Kazamdan kaynaklı olarak bana gelen teklifler 450 bini geçmiyor. Peki ben bu aradaki 50 bini nereden alacağım? Beni bu noktada güvence altına almak isteyen sigorta şirketlerinden, yapmış olduğum sigortalardan. Özetle değer şey hukuki olarak aslında korunan hak bir aracın trafikte olmasından kaynaklı kendi kusuruyla da kusurundan kaynaklanmasa bile uğramış olduğu zarar için ikinci el piyasasına kaybettiği değer olarak adlandırabilir.
Peki şimdi burada bir soruyla hemen soru yöneltmek istiyorum. Sigortalarla görüşmelerimde bana mesela bunu sordular. Kusur burada önemli midir? Kişinin sigortalının kusurlu olması önemli midir?
Benim cevaplamamı galiba istiyorsun.
Evet.
Tabii yani şu noktada aslında önemli. Herhangi bir şekilde kusuru olmadığı bir durumda da ben araç değer kaybımı alabilir miyim? Alabiliriz. Ancak burada ufak bir ayrım var. Düz bir trafik poliçesiyle değil, yani zorunlu mali mesuliyet sigortası dediğimiz ZM poliçeyle değil, aracımı ben kaskolatmam gerekiyor. Kusurluyum ve aracımın kaskosu varsa ve bu klozların içerisinde değer kaybı varsa ki şu an güncel kasko poliçelerinde değer kaybı teminat limitinde kasko poliçesine karşılanıyor. Ancak benim kaskom yok. Normal trafiğe çıkmak için yaptırmak zorunda olduğum trafik sigortamı yaptırdım ve trafikteyim. Bu trafikte artık benim araç sürüşümden kaynaklı olarak kendi kusurumla vermiş olduğum hasardan kaynaklı maalesef sigorta şirketi diyor ki sen kendi aracına kendi kusuruna sebebiyet verdin. Değer kaybını almamız için da karşı araç sürücüsünün bir kusuru olması lazım ki trafik poliçesi diye bildiğimiz poliçeden değer kaybı tazminatını isteyebilirim.
Peki bir soru. Değer kaybı hem trafik sigortasının hem kasko sigortasının konusu mudur? Yoksa sadece kasko sigortasının konusu mudur? Burada çünkü şöyle ihtilaflar doğmuş. Gün içerisinde görüştüğüm çok böyle taze hasarları olan tüketicilerle ki yayını duyurusunu yapınca işte tarafımıza ulaşıp bazı geri bildirimler ilettiler. Ve burada bazen acentelerin, bazen işte kendi temaslarındaki belki avukatların poliçe özelinde yönlendirmeleri olduğunu, işte kaskonun konusu olduğunu ya da işte trafik sigortasından karşılanacağı gibi ayrı ayrı yönlendirmeler olduğunu söylediler. Ben de akşam yayında bunu biraz daha açarız dedim. Nedir bunun konusu?
Çok, çok güzel yapmışsınız. Çünkü benim aslında müvekkillerime ya da danışanlara karşı birçok noktada kızdığım ufak bir nüans var bu noktada. Aslında hem kaskonun hem de trafik poliçesinin bir konusu değer kaybı. Yani kaskoda değer kaybı alınmaz diye bir şey yok. Ancak müvekkillerin maalesef yapmış olduğu en büyük hatalardan biri, benim hem kaskom var hem de trafik poliçem var.
Evet.
Ancak ben aracın onarımını diyorum ki kaskom var ya, kaskomdan yaptırayım. Kaskom en iyi şekilde yapar. Niyeyse böyle bir algı var. Kasko en iyi şekilde de yapabilir. Sıkıntı yok. Ve ben bu sefer kaskomdan yaptırmış olduğum araçta bizim şu an güncelde 300.000 TL maddi hasar bir limitimiz var. Poliçe limitimiz var ZMMS kapsamında. Kaskodan eğer bunu yaptırmış olduğumuzda bu limit tabii ki de aşılabilir.
Kasko firması bunu doldurduğu zaman ben kusurlu araç sürücüsünün ZMM'sine gitme gibi bir hata yapıyoruz. Karşı taraf aracı sürücünün sigortasına gidiyoruz ve diyoruz ki ben senin sigortalından kaynaklı aracımı yaptırdım. Şimdi bana değer kaybı tazminatı ver. Bu sefer karşı aracın sigorta şirketi diyor ki ama sen bu aracı kendi kaskondan yaptırdın. Ben senin kaskonun yapmış olduğu ondan kaynaklı bunu bana getirseydin belki daha değer kaybıyla karşı karşıya kalacaktın. Neden? Çünkü değer kaybı tazminatı aslında hasar onarım tazminatı. Birbirinin tetikleyicisi. Araçta ne kadar çok hasar varsa değer kaybı çıkma ihtimali daha da artıyor. Yoksa doğrudan kaskoda değer kaybı tazminatı alınamaz gibi bir bilgi yanlış olur. Ya da trafik poliçesi kapsamında değil diyemeyiz.
Peki, okey. Peki şöyle bir soru sorabilir miyim? Değer kaybı teminatı karşı tarafın kusurlu sürücüsüne ya da sigortalısına ya da vatandaşına, şoförüne rücu ediliyor mu? Ondan talep ediliyor mu?
Tabii rücu sebebi iki hukukumuzda düzenlenmiş şekilde. Birinci olarak rücu edilebilmesi için karşı taraf sırf kusur diye rücu edilmez. Zaten bizim sigorta yapmamızdaki sebep şu. Özetle ben doğrudan bir trafik poliçesi yaptırdım. Çok cüzi bir miktar verdim ve trafiğe çıktım ve kendi kusurumdan dolayı başka bir araca zarar verdim. Doğrudan bana kendi şirketim rücu edemez bu zararı. Ancak hangi koşullar rücu edebilir? Ben trafiğe alkollü çıkmışımdır. Ben trafiğe çıkmışımdır. Ehliyetimi kaptırmışımdır. Ehliyetim artık. Ancak ona rağmen ehliyetsiz bir şekilde trafiğe çıkmışım. Bu da var aslında gözden kaçırılan. Ben araç sahibiyim. Bu aracımı sigortalattım. Ancak az önce bahsetmiş olduğum ehliyetsiz ya da alkollü sürücüye arabayı verirsem ben o sürücüyle birlikte araç sahibi olarak müşterek ve müteselsil bir şekilde o zarardan yine aynı şekilde sorumlu oluyorum.
O zaman şöyle diyebilir miyiz Tuna Bey?
Sigorta şirketi
Şöyle özetleyebiliriz. Asli kusuru var ise rücu yolu açıktır.
Değil.
asli kusur var ise demeyelim. Tali kusurda da her türlü rücu yolu açık. Yani %25 bile kusurlu olabilirim. Ancak dikkat etmemiz gereken iki unsur ehliyet ve alkol durumu.
Evet.
Rücu için iki sebep. Bunun dışında sırf ben kusurluyum diye sigorta şirketi teminat limiti içerisinde, bunu tırnak içerisinde söylemek istiyorum.
Hı hı.
Teminat limitini aşan kısımlarda ben her türlü hasardan sorumlu oluyorum.
Okey. Peki Vahit Bey, bir de işin sektör tarafını konuşalım. Yani değer kaybıyla birlikte bu hasar yönetimlerinde ya da buna benzer durumlarda neler yaşıyoruz? Sigortacılar nasıl yorumluyor konuyu ve nasıl bir tavır sergiliyorlar?
Önce müsaade ederseniz başka bir detayı daha anlatmam lazım size. Şimdi bu sigorta şirketleri bu fiyatları belirlerken, trafik sigortası fiyatlarını belirlerken bazı dataları kullanırlar. O datalardan bir tanesi de hasar miktarıdır.
Hasar miktarını oluşturan unsurlardan bir tanesi de artık değer kaybı da devreye girdiği için alınacak veya alınma ihtimali olan değer kayıplarını da dikkate alırlar. Ve bu değer kaybı teminatı ödenmeye başladıktan sonra da sizin de geçmişte fark edebileceğiniz şekilde yavaş yavaş trafik sigortası fiyatları arttı. Bu değer kaybı ne kadar artarsa o da orta vadede diğer sigortalıların primlerini etkileyecektir. Daha pahalı trafik sigortası almalarına neden olacaktır. İkinci bir unsur da sonuçta bu sigorta şirketleri kar etmek amaçlı kurulan şirketler. Kar etme amaçlı davrandıkları için de değer kayıpları da bir hasar kalemi, gider kalemi oluyor. Bundan kaçınmak için de trafik sigortası kesmekten kaçınmaya başlıyor sigorta şirketleri. Bizim hem poliçe kesmekte zorlanmamızı hem de kesersek de mevcuttan daha pahalıya kesmek zorunda kalmamıza neden oluyor.
Yani günün sonunda tüketiciye ve sigortalıya negatif bir yansıması mı söz konusu?
Aynen.
Aslında bir tanınan bir hak fakat hasarsız bir sürücü için de negatif bir sonuç doğurmuş oluyor. Bu yaşanan hak, öyle algılayabilir miyiz?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben Tuna Bey'e tam konuyla alakalı şimdi bu değer kayıpları belirlenirken eksperler bu değer kayıplarını belirleyerek ona göre ödeme yapmalarını sağlıyorlar.
Buyurun Tuna Bey.
Bu değer kayıplarını gözlemleyebilecekleri, görebilecekleri bir mecra ya da bir alan var mıdır?
Soru bana mı geldi o?
Soru Tuna Bey'e sanırım.
Yapamadım.
Ha, Tuna Bey, soru sizeymiş.
Evet.
Böyle aslında müşterilerimize çok sık sormuş olduğu bir şey ki bizim de çok sevmediğimiz bir durum. Çünkü bizler birer hukukçu olarak doğrudan bir bilirkişiymiş gibi aracın değer kaybıyla alakalı maalesef sektörümüzde var mı? Hukuk sektöründe de var. Sana şu kadar değer kaybı tazminatı alacağız gibi ön söylemli şeyler oluyor. Ancak şahsım da şöyle bir bilgi vereyim kendi tecrübemle alakalı. Herhangi bir şekilde bir dosya geliyor, müvekkil geliyor ve diyor ki ben böyle bir kaza yaptım, araç değer kaybı tazminatı istiyorum. Hay hay. Ancak dosya içerisinde aracın eski kaza sorgularına baktığımızda mesela aracın önceden aynı bölgeden hasarlı ya da mini onarım dahi olsa bir değişeni, onarımı, boyası vesaire olduğu zaman aynı yerin iki kez hasarlanamayacağı için değer kaybının aslında ilk kazada meydana gelmesinden kaynaklı bazen değer kaybı tazminatı bile çıkmıyor ya da çok
Wow.
oluyor. Aracın hasar onarım tazminatının yüksek olmasının doğrudan ben bir hukukçu olarak şunu söylemem çok yanlış olur. Öbür türlü hukukçu değil bir bilirkişi gözüyle konuşmuş olurum. Aracında 180 bin lira bir onarım var ve sana çıkacak tazminat 60 bin lira. Yaklaşık olarak söylenebilir belki değişkenlik gösterecek şekilde. Ancak şunu da kabul edelim. 10 milyonluk bir aracın zaten değişeni bir ayna olduğu zaman Elde edeceği bir onarım tazminatı 400-450 bin, belki 500 bin, yarım milyon bandında bir zaten onarım şeyi çıkacak. Ancak 10 milyonluk aracın 300 bin lira bir değişeniyle 2 milyonluk aracın 300 milyon değişeni arasında doğrudan bir oran orantı yapamıyoruz. Bu çok yanlış bir bakış açısı olur. Kendi elimizdeki dosyalara da bakıp şey diyemem, ben müvekkillerime her zaman söylüyorum. Eksperden bir evrakları alalım, raporumuz bir gelsin, senin tramer sorgunu yapalım. Ve her zaman sorarım, aracın önceden kazalı mı? Olmadığını düşünüyorlar ama bazı maalesef bilinçsiz tüketiciler de var. Bu noktada gidip araçlarını satın almışlar ancak aracın önceki kazalarını çok araştırmadan ilanla yazan bilgilere inanarak ya da ekspere sokarak ufak tefek değişenleri, şunları bunları bilip ancak araca bir bakıyoruz 6 tane geçmiş kazası var. Ben şimdi bu adamın bu kazalarını bilmeden müvekkil bana geldiği zaman sana şu kadar tazminat çıkacak dersem bu maalesef hatalı bilgilendirme olur. Bunu biz bir hukukçu olarak yapmamaya çalışıyoruz. Çünkü bu bizim alanımız değil.
Peki şöyle bir soru da var.
Ve çok
Vahit Bey, çok özür dilerim. Hemen sıcak bir soru. Bunu da bir sorayım. Çok net bir soru geldi bugün. Yayından önce sormamı istediler. Dediler ki ben aracımı sigortada hasar açmadan yaptırdım. Karşı tarafla anlaştım.
Hı hı.
Tramer kaydıma da yansımasını istedim. Ama aracımda yine değer kaybı oldu. Bu iş eğer hak kaybıysa sigorta bana da olmadan da ben karşı taraftan bir değer kaybı alamaz mıyım dediler.
Yok. Yani şey noktasında değer kaybıyla alakalı yine isterseniz Vahit Bey açıklasın. Ama aracın sigortadan yapılması ve yapılmaması noktasında aslında tercih ki tramerine sen sokmamış olduğun bir onarımı tutup benim aracım değer kaybetti diye bu tazminatı alırsan ikinci kez bunu piyasada satış şeyinde orada bir şey denge problemi olur. Bilinçli bir durumda dava konusu edilebilir mi? Edilebilir. Ancak bilinçli bir şahıs bana şahsen bir onarım yapılsa ve sonrasında biz kendi aramızda anlaşsak, bunu haricen yaptırsak ve tramere kaydolmasa, bana böyle bir dava açılsa veya böyle dava açılan bir vekilim gelse yapacağım ilk iş benim sigorta şirketimi, vekilimin kendi sigorta şirketini davaya davalı olarak dahil etmek ki tabii tramerine işlesin. Değer kaybı çıkacaksa öncelikle bunun sorumluluğunu alması gerekiyor ama yine burada genel zaman aşımı hükümlerimiz, araç trafik kazalarındaki 2 yıllık zaman aşımı hükümlerimiz bu şeyde olacak. Ancak orada sigorta öyle söyleyeyim.
Harika.
Size oradan ben.
Harika. Vahit Bey?
Şimdi benim Tuna Bey'e sormak istediğim soru başkaydı aslında. Bu değer kayıplarını sigortalıların görebilecekleri bir mecra var mı? Veya nasıl ulaşabilirler? Mesela değer kaybı atıyorum bir avukatlık bürosuna vermiş vatandaş. Demiş ki 100 bin lira değer kaybı oldu. Siz de orada bir genelde paylaşılıyor işte %25'ini biz alıyoruz diyor avukatlık bürosu. 75 bin lira 75 bin lirayı sigortalıyı ödüyor.
Evet.
Ama gerçekte değer kaybı 100 bin lira mı tespit edildi? Onu görebileceği, gözlemleyebileceği bir mecra var mı?
Tabii şöyle, öncelikle gözlemleyebileceği en güzel mecra benim. Avukatına tutup bana kararı atabilir misiniz dediğinde avukat ben hayır bu karar seninle paylaşmam gibi bir şeye giremez zaten.
Bravo.
Bahsetmiş olduğunuz artık bir mesleki sorumluluğa giriyor. İkinci olarak daha kolay bir yolu var. Sigorta şirketini ararım. Derim ki böyle bir dosya kapandı. Ancak ne kadar değer kaybı tazminatı ödemesi yapıldı? Yani bu noktada avukata güven ilişkisi kurulmadıysa eğer, avukata gerçek bir yanıtı veya doğru bir cevap alamayacağını düşünüyorsa tabii ki de gidip sigorta şirketinden bu bilgiyi alabilir. Sigorta şirketinden edinebilir. Sigorta şirketi ilgili olan her kişiye sonuçta özel bir veri olsa da burada davacı ve davalı tarafı olduğu için ya da müracaat eden, müracaatla da bazen ödüyorlar. Biz sigorta şirketine müracaat ediyoruz. Davayı konu edilmeden değer kaybı ödeniyor.
Evet.
Arayacak sigorta bu kadar bir ödeme yaptı ama benim de TC'm bu. Size kimlik ibrazını da yapabilirim. Mail atayım sizlere. Bana ne kadar değer kaybı ödendiğini söyleyebilir misiniz derse tabii ki de teyitini alabilir. Ama ancak hiçbir meslektaşım da tabii ki de vardır. Ama böyle bir topa değer kaybı tazminatı noktasında da çok da gireceğini düşünmüyorum. Ama sözleşme yapmak bu noktada evet çok önemli. Sözlü olacak bir şey değil, yazılı bir sözleşme gerekiyor.
Doğru. Doğru.
Bir daha soracağım.
Doğru.
Şimdi bunu da gözlemlemeye başladık. Hukuk büroları bu mevcut tespit edilmiş değer kayıplı bedellerine genelde itiraz etme yoluna gitmeye başladılar. Genişletme gibi bir durum da söz konusu olmaya başladı. Bunu da sigortalılarımıza söyleyelim. Ne demeye çalışıyorum? Mesela aslında bir hukuk bürosuna başvurmadan sigortalı kendi evraklarını sigorta şirketine ulaştırarak değer kaybı talebinde bulunabilir. Buna bir hukukçu aracılığı yapmak zorunda değil. Ama genelde bu tespit düşük bulunduğu için sigorta avukatları, sigorta hukukuyla ilgili avukatlar tarafından düşük bulunduğu için yeniden dava açılarak bunu genişleterek sigortalıların gerçekte alması gereken değer kayıplarına ulaşmalarını da sağlıyor sistem.
Kesinlikle. Evet, Vahit Bey çok güzel bir noktaya değindi. Dediği gibi bir avukatla bunu yapmak zorunda değil. Değer kaybı tazminatı noktasında sigorta şirketine şahıslar da doğrudan onarım sonrası müracaat edebilir. Ancak burada avukat sigorta şirketleri Vahit Bey canlı yayın başına dedi ki sigorta şirketleri evet belli bir şey teminat altına alırlar ama maksatlarından biri de sigortalısını korumak olduğu kadar sigorta şirketini de zarara uğratmadan kâra geçirmektir. Özellikle bu zaten karşı aracı karşılanacak zararları noktasına söylüyoruz. Eğer bir sigorta şirketi, örnek vermeyeyim birkaç şirket dışında bir iki üç tane şirketimiz var Türkiye'de hemen hemen tama yakın ödeyen. Ancak bir sigorta şirketi benim değer kaybı başvurumla ya da müvekkilimin değer kaybı başvurusuyla bir ödeme yapıyorsa bu ödemenin miktarı örnek veriyorum 60.000 TL olsun.
Bu miktar genelde 80-90 bin TL'dir. Hani o aradaki o miktar davaya konu edilme noktasında gerek şahısta gerek avukatta ya zaman mı kaybederim, avukata para vereceğim, kaç ay bekleyeceğim gibi bir şekilde dava yoluna gitmesini önlemek amacıyla yapılan aslında ön ödemeler şeklinde söyleyebilirim. Lakin birkaç sigorta şirketini dediğim gibi haricen tutuyorum. O sigorta şirketi değer kaybı ödemesi yapıyorsa hatta yeni yeni şey de başladılar. Avukatın da emeğinin karşılığını verme noktasında arabuluculuk yoluna da doğrudan müracaatla başvurup arabuluculuk ücreti, avukatlık ücreti dahi ödeyen şirketlerimiz de var. Yani onları da tenzih edeyim, şey yapmayayım.
Peki şimdi yavaş yavaş yayın süremizi dolduruyoruz. Şöyle özetleyebilir miyim? Başlık başlık. Bir değer kaybı trafik ve kasko sigortasının konusudur. Sigortasız bir sürücünün bir hasar anında değer kaybı alması kaskosu yok ise kaskosundan ya da sigorta şirketten mümkün değildir diyebiliriz. İki, bu konuda sigorta şirketlerinin bazen, tabii hepsini zan altında bırakmayalım, doğru bir değer kaybı tutarını tazmin edemeyebilirler. Bu konuda biraz daha ısrarcı veya iyi incelemeci olmaları tüketicilerin menfaatine diye toparlıyorum. Ve burada da şöyle bir sonuç çıkıyor. Bu değer kaybı artık bir hak ve maalesef piyasanın yarattığı bir tabiri caizse teminat birimi. Bu geçmişte sigorta poliçesinin konusu olmaması ama artık bir konu haline gelmesinden dolayı da Vahit Bey'in eklediği sigorta poliçelerinin primlerini de etkileyen bir unsur, artık bir teminat kalemi de diyebiliriz diye bir sonuç çıkıyor. Ve en önemli sonuç da şu çıkıyor. Gerçekten sigortalılar ve tüketiciler değer kaybının da bir hak olduğunu ve haklar içinde tüm başvuru merkezlerinin de belki çalınması gerektiğini tekrar hatırlamalılar. Keza biz TÜKONFED Sigorta Komisyonu olarak da bize gelen tüm soru veya sorunlarda elimizden geldiğince destek olacağımızı ve çözüm odaklı yaklaşacağımızı da tekrar altını çizmek isterim. Gerçekten bugün çok önemli bir konuyu konuştuk. Değer kaybı neredeyse gündelik yaşamımızın ayrılmaz bir parçası oldu değer kaybı. Ben mesela her ne bileyim sigortalı sohbetimde kesin birkaç örnek geliyor. Ya şöyle oldu, kaza yaptık, alır mıyız, alamaz mıyız gibi. Ben de tabii ki gerekli mercilere yönlendiriyorum ya da elimizden gelen süreci biz yönetiyoruz. Ama gerçekten artık ciddi bir kalem, ciddi bir hak.
Çok teşekkür ederim. Sayın Vahit Çatalkaya ve Avukat Sayın Tuna KAYIPAK yayınımıza gelerek onur verdiniz ve güzel bilgilerinizle de tüketicileri ve sigortaları bilgilendirdiniz. Kapanışta eklemek istedikleriniz var mıdır Vahit Bey?
Ben aslında başka bir konum daha var. Tuna Bey'e soracağım. Ama onu bir sonraki yayına saklıyorum. İnşallah.
Tamam, bir sonraki programda konuşuruz. Tuna Bey, sizlerin var mı eklemek istediği?
Tam olarak aslında şunu söyleyecektim. Değer kaybı dediğimiz şey maddi hasardaki ufak bir nokta ve aslında bunun üzerine bile, bu nokta üzerine bile belki birkaç saat şurada canlı yayın yapsak yine konumuz bitmeyecek alan. Ben diyorum, Vahit Bey'i de tanıdığıma çok memnun oldum. Sizin de misafirperverliğiniz için, ev sahipliğiniz için teşekkür ederim tekrardan.
Çok teşekkürler.
Başka yayınlar.
O zaman bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Çok teşekkür ediyoruz. Keza yine kapanış yaparken bir hatırlatma yapalım. Bu yayını hem canlı izleyen hem daha sonra Instagram sayfamızdan, TÜKONFED'in Instagram sayfasından izleyen tüm izleyiciler ve tüketiciler hem bu canlı yayının ve videonun altına hem isterlerse mesaj yoluyla herhangi bir soru ve sorunları var ise tarafımıza ulaşabilirler. Değerli konuklarımız da gönüllülük esasına dayanacak bir şekilde yardımcı olmaya, cevap vermeye gayret edeceklerdir. Tekrar teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Hemen yayınımı kapatıyorum.